Hoş geldiniz. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Heh. Ee, biz böyle komple evimizi dayayıp döşemek istiyoruz Mavişim. Seç beğen al ne istersen.
Ay, ben e, gırlent'ten başlamak istiyorum. Gırlentleriniz nerede?
Buyurun, siz şu tarafa alalım.
E, Mavişim ne kırlenti ya? Bana bakıp arzuladığın ilk şey kırlent mi Mavişim gerçekten? Unut kırlent mırlent yok ya.
O zaman sen de alışverişi unut Kuzey Efendi. Aa böyle yere karton serip yatarsın.
Ee, ne kadar gerekli gereksiz uyumlu uyumsuz ne kadar kırlent varsa görmek istiyorum. Kırlent çok severim.
Buyurun, siz şu tarafa alalım.
Çok severim kırlent.
Çok tatlı kahve fincanı.
Burada da var.
Buyurun bu taraftan.
Sağ, sağ. Şöyle gidelim.
Tamam Kuzey çekil, çekil aha buradalar. Oy aman ya Rabbim Allah aşkına aha şunun bir güzelliğine bak. Aha bulduk gırlentimizi evimize de çok yakışacak.
Ne biliyorsun aşkım evimize yakışacağını? Allah aşkına evimize daha hiçbir şey almadık ki.
Sen karışma, sen karışma Kuzey. Ben bütün evimizi bu gırlente göre kuracağım.
Tamam tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Evimizin ilk eşyası gırlent. Hayırlı uğurlu olsun.
Uy alıyoruz o zaman.
Aramıza yastık koymayaydın daha iyiydi zalim kız.
Uh hey. Aha. Kuzey, aha konsolun güzelliğine bak Allah aşkına. Hem gırlentimize ne kadar yakıştı.
Da yani bizim evimizin tarzına pek...
Hı hı.
Pek uygun aşkım, acayip uygun. Sen iste bütün evi konsollarla döşeyim ben ya, ayıp ediyorsun.
O zaman ha bunu da alıyoruz.
Ee, <clears throat> tamam o zaman e, ben söyleyeyim bunu aynasıyla göndersinler.
Aa yok, ayna olmaz, ayna kabul edilemez.
Neden canım? Kırlentine mi uyum sağlamadı?
Hayır. Şimdi ben evimizi Feng Shui felsefesine göre döşüyorum. Yani Feng Shui felsefesine göre de evde ayna olmaz. Çünkü olmamalı.
Hmm. Ama ayna böyle geniş gösterir evi.
Hmm. O zaman Feng Shui felsefesine göre ayna olacaksa önde paravan olmalı. Paravan olmalı. Paravan nerede? Paravan, paravanlarınız nerede acaba?
Sen bayağı biliyorsun bu işleri ha Mavişim.
Ee, sen beni sadece dağlar kızı yıldız sandın herhalde. Biz de yaşıyoruz ha bu hayatı.
Ya ben senin o hayatını yerim yerim. Hadi sebebi ziyaretimize gelelim bu taraftan.
Nereye? Ne tarafa?
Bunu götüreceğim mi yanında?
Ee, evet, götüreceğim.
Hadi devam.
E, sen konsolu beğenmedin ama tam galiba.
Başka konsollara bakarız Mavişim. Tek konsol, oyun konsolu bakarız mesela.
Çok kötü bir şaka.
Ha, gel gel. Gel. Evet Mavişim, var mı böyle güzel gördüğün, almak istediğin bir tane yatak?
Yani hepsi güzel ha aslında. Ee, bu da olabilir, şu da olabilir, ee, şu da güzel, şu da yumuşak görünüyor. Yoksa aa, aradığımız yatak en sondaki mi?
Ne yapıyorsun sen ya? Böyle e, fırından ekmek seçer gibi bir yatak mı seçilir?
Bir dokun. Bir otur. Bir zıpla.
Ay, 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 Kuzey ya Allah aşkına, Allah aşkına etrafta insanlar var, ayıp denen bir şey var.
Ne ayıbı ya? Karı kocayız biz. Tabii ki yatağı deneyerek alacağız yani. Hatta ben bir çay söyleyeyim.
Allah dur, dur Allah aşkına haydi kafayı yedin sen ya, ne çayı ne çayı.
Mavişim, tamam. Prova babında. İçiyormuş gibi. Mesela bak, hayale bak. Şimdi biz evimizmiş mesela burası. Uyanıyoruz sabah burada. Pencereden güzel yüzüne böyle ışıklar vuruyor. Maviş maviş gözlerini açıyorsun. Günaydın kocacığım diyorsun. Sonra ben kahverengi dişlerimi açıyorum. Elimi yanağına koyuyorum. Sana böyle yaklaşıyorum duduşlarına doğru. Ve diyorum ki... Say selim mi say?
Kalk, haydi kalk, kalk. Aha iyice kafayı yedin Allah aşkına kalk. Tamam bu yatak yumuşak, beğendiysen alalım abi bunu. Tamam ben kararımı verdim.
Ya bu, bu yatak çok yumuşak. Benim bir dakika kriterlerimi... Bir dakika ya.
Hmm. Kocacığım, haydi ben kararımı verdim. Bu yatak yumuşak, alalım bunu haydi. Sen de beğendiysen alalım gidelim artık buradan.
Yatak dediğin sert olur mavişim. Sert olur. Kullana kullana, yıprana yıprana yumuşar.
Kuzey! <sighs> Kocacığım, şayet eğer sert bir zeminde yatmak istiyorsan alırsın yastığını, yorganını beton üzerinde yatarsın.
Ya daha öbürlerine bakmadık. Zalımın kızı kaçma gel buraya.